Bu günler, bu olaylar gelip geçer. Şimdi çok yakında 2016'ya gireceğiz. 2016'da olaylarla dolu bir yıl. 16, 2017, 2018, 2019'da artık cadde düzleriyor. İnşallah. İnşallah sonu ilerleyeceğiz. Niye? Çünkü Allah öyle yaratıyor onun için. Yoksa öyle çalışmayla, uğraşmayla gayretli olacak şeyler değil iddiat Hayır. İslam. Planla, projeyle olacak şey değildir. Hz. Musa'nın planın projesi yoktu. Peygamberimizin de planı projesi yoktu. Değil mi? Hira mağarasında tefekküre çekildi. Hz. Musa da Cenab-ı Allah ona yanan bir çalıdan tecelli etti. Hiçbir projesi yoktu. Olaylar hep peş peşe gelişti. Hiç ummadığı şekilde gelişti. Hz. Yusuf'un da bir projesi yoktu. O mağaraya girmeyi kendisi istemedi. Şey, kuyuya. Değil mi? Hapse de kendi girmek istemedi. Kadının saldırmasını da o istemedi. Olaylar hep kendinden gelişti. Öyle projeli, planlı bir iddia istem yok. Yani Suriye'nin konumu, Irak'ın konumu gelişirken gökte de Allah kuyruklu yıldızlarla işaretini veriyor. Bunlar insan yapımı olaylar değil. İnsanlar yapabileceği şeyler değil. Biz iki uçluk kuyruklu yıldızı göğe koyamayız. Evet. Tamamen olaylar kader içinde akıyor, gelişiyor. Bir kader geldi ey Musa diyor Allah'ın. Tabii.